Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Kur'an'daki altı surenin fazileti. Sure, Kur'an'da ayetlerden meydana gelen yüz on dört bölümden her biridir. Bugünkü mushaflarda ilk sure Fatiha ve son sure ise Nas'tır. Bu kadar ayrıntılarla oluşmuş surelerin faziletleri de bir o kadar güzeldir. Gelin hep birlikte bunları inceleyelim. bir. Fatiha suresi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Fatiha suresi her derdin devasıdır. Bir ölünün ardından bir Fatiha, on bir İhlas okuyup öncelikle Peygamber Efendimizin mübarek ruhlarına, peygamberlere, ashab-ı kirama, evliyaya ve ölen kişinin ruhuna hediye etmek çok faydalıdır. Hem ölüye hem okuyana hayır getirir. Sana Kur'an'daki en büyük sureyi öğreteyim mi? Bu Seb'ül Mesani, namazda tekrar edilen yedi ayettir ve bana verilen eşsiz bir suredir. iki. Yasin Suresi. Müslümanlar tarafından çok okunan bir suredir. Diğer surelere göre daha fazla rağbet görmektedir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem bu sure hakkında söylediği ve okunmasını tavsiye ettiği çeşitli hadisler vardır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin'dir. Kim Yasin'i okursa Allah onun okunmasına Kur'an'ı on kere okumuş gibi sevap yazar. üç. Mülk Suresi. Tebareke Suresini her gece yatsı namazından sonra okuyanlar, kabirlerinde rahatça yatar ve azap olmazlar. Çünkü Tebareke Suresi onları kabir azabından korur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Tebareke Suresi kabir azabına mani olucudur. Kur'an'da otuz ayet olan bir sure vardır. O bir kişiye şefaat etti. Sonuçta o kişi bağışlandı. O sure Tebârekellezî biyedihil mülktür. dört. Bakara suresinin son iki ayeti. Amener Resulü. Bu sure aslında Allah'ın kendi kitabını okumak isteyenlere öğrettiği bir duadır. Okuyucuya öğretmek için kitabın en başına yerleştirilmiştir. Eğer samimi olarak Kur'an'dan yararlanmak istiyorsan, alemlerin Rabbine bu şekilde dua etmelisin.
Ebu Zer'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala Bakara suresini iki ayetle sona erdirdi ki bunları bana arşın altındaki bir hazineden verdi. Bunları öğreniniz, kadınlarınıza, oğullarınıza öğretiniz, talim ediniz. Çünkü bu iki ayet hem bir salat, hem bir Kur'an, hem de bir duadırlar. beş. Duhan Suresi Kur'an'ın kırk dördüncü suresidir. Mekke devrinin sonlarında indirildiğine inanılmakta olup elli dokuz ayettir. Sure ismini onuncu ayetinde geçen ve duman anlamına gelen duhan kelimesinden alır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kim geceleyin Duhan suresini okursa yetmiş bin melek kendisine istiğfar ettiği halde sabaha erer. altı. Vakıa suresi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kim her gece Vakıa suresini okursa ona fakirlik gelmez. Müsebbihatta bir ayet vardır. Sevapça bin ayete bedeldir.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.